Evlendiğimiz zamanlarda eşime bir gün çok kızmıştım. Böyle evin içinde kendi kendime hem söyleniyorum hem konuşuyorum. Tam o sırada telefon çaldı. Baktım babam arıyor. Açtım telefonu, hemen benim ses tonumdan anladı. Bir problem var. Ne oldu kızım diye sordu. Ben tabii o gazla başladım babama anlatmaya. Böyle bir aralıksız 15 dakika konuşmuşumdur herhalde. Babam hiç sesini çıkarmadan beni dinledi. Daha sonra dedi ki ben sustuktan sonra, havalar nasıl orada? O kadar sinirlendim ki. Baba dedim ya ben sana ne anlatıyorum, sen bana neyi soruyorsun? Babam sonra güldü. Tabii böyle olunca daha da sinirlendim. Beni dikkate almıyor, destek vermiyor, beni onaylamıyor diye. Tamam baba dedim ya ben telefonu kapatıyorum. Babam dedi ki kızım bir dur, bir sakin ol. Ben şimdi dedi ne yapayım? Oturayım seninle kocanın dedikodusunu mu yapayım? Sen kocanla iyiyken ben iyi olup sen kötüyken ben de kötü mü olayım? Sana gaz verip ilişkinizi daha da mı bozayım? Üstelik 2 saat sonra senin içindeki alev sönecekken ben daha da mı alevlendireyim? Ha söyle bakalım, bunlar bir babaya yakışır mı? Kocan senin onurunu, gururunu zedeleyecek herhangi bir şey yapmamış. Bir de şunu söyleyeyim dedi. Kol kırılır, yen içinde kalır. Bir daha aileni kimseye kötüleme. Kocan seni gidip babasına şikayet etse aynı şekilde hoşuna gider mi? Hem bak sen unutursun eşinin seni kırdığını ama ben unutmam evladımın kırıldığını. Sonra eşine karşı öfke duyarım, aramız bozulur. İster misin dedi böyle bir şey olsun. Öylece kaldım telefonda. Tabii ki istemezdim. Sonra tamam baba deyip kapattım telefonu. Biz evlenirken zannederiz ki bir kişiyle aile oluyoruz. Aslında eşimizin ailesi, arkadaşları, akrabaları hepsi bizim ailemiz oluyor. Büyüklerin tavrı küçüklerin hayatına yön veriyor. Ben babamın bu cümleleri ile eşim ile aramdaki küçük sorunları artık mesele etmemeyi